Şu doğanın güzelliğine bak. Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şükür bizler de iyiyiz. Video yapmayalı bayağı uzun zaman oldu. Yani yoğunluklardan, iş temposundan. Ama bundan sonra inşallah tekrar videolara devam edeceğiz. Güzel videolar sizi bekliyor. Bakacağız bakalım neler olacak. Şimdi arkadaşlar bugün biliyorsunuz bizim çiftçilikle uğraşıyoruz. Çiftçilikle uğraştığımız için mutlaka yani otlara müdahale etmemiz lazım. Geliştirmemiz lazım. Yani bunun için de kimyonumuz var. Kimyonumuzun ilacını, yaprak gübresini hani güçlendirme amaçlı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi 640'lıkla suyumuzu dolduruyoruz. İlaçlarımızı koyduk zaten içine. Çeşmeden suyumuzu dolduruyoruz. İlacımız da dolmak üzere. Bakalım artık bizi neler bekliyor. Doğaya çıkacağız. Araziye çıkacağız. Bakalım neler yakalayabileceğiz. Ne güzel görüntüler alabileceğiz. Bakacağız bakalım. Hadi devam ediyoruz. Doldurma işimize devam. Normalde ilaç makinemizi tam gaz verdiğim zaman 4 dakikada falan dolduruyor da ben fazla gaz vermiyorum traktöre. Yavaş yavaş doldursun. Acelemiz yok zaten. 3 depo ilaç atacağız. Dün yarısını attım. 3 depo ilaç atacağız. Şöyle size doğayı da göstereyim. Arazimiz. Atacağım alan şu gördüğünüz meşeli ormanlık alanın içinde iki tanesi. Buraya anason ekmişler. Anason tabi müdahale edilmemiş. Ottan gidiyor. Tarlamızın bir tanesi o bölgede. Bir tarlamız da o bölgede. 3 defa atacağız. Toplamda ne kadarı? Toplamda 60 tane. Evet.
Evet arkadaşlar. Gerçekten çok uzun zaman oldu. Sizleri de özledim. Gerçekten özledim. Yani video yapmayı da özledim ama fırsat bulamadım. Tabii ki. İnşallah bundan sonra güzel videolar sizleri bekliyor. Hem de bu benim kanalım değil. Bu sizlerin kanalı. Artı ben bu mahallenin bildiğiniz üzere muhtarıyım. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani köyün işleri olsun. Kendi işlerimiz olsun. Yani yoğunluktan dolayı video yapamadık. Ama inşallah bundan sonra size güzel videolar çekmeye çalışacağım. İnşallah beğenir paylaşırsınız. İnşallah abone olursunuz. Bakacağız bakalım bizleri neler bekliyor. Evet. Burada da bir 4 tane söğüt ağacımız var. Çeşmemiz tabii bizim burası bir kurak bölge. Bayağı kurak. Bu bölgede diyebilirim ki tek çeşme. Yani uğraştık. Bir şeyler yapmaya çalıştık ama olmadı. Su çıkartma manasında diyorum yani. Uğraşıldı ama çıkartamadık, bulamadık yani su yok. İnşallah rahmetimiz falan bol olur da, hayırlı rahmetler olur da sularımız çoğalır. İnşallah. Evet arkadaşlar, bu arada garip 640'lığımız performansından ödün vermiyor inşallah. Çalışır ya. Bu da benim emektarım. Evet arkadaşlar. Bu bizim köyün nohutları. Yani bu sene rahmet güzel oldu yani. Çok şükür Allah'ıma. Daraltmadı. Rahmetimizi güzel verdi. Ha geç olsa da bitkinin istediği zaman geldi ya rahmetimiz. Yani gerçekten çok güzel oldu. Ekinlerimiz. Bu arada tarım yollarımızı biraz geniş açtırmaya çalıştık. Ama tekrar üstüne yağmur falan yağınca her taraf geri yeşermeye başladı. Bir hafta sonra grader'ı tekrar isteyeceğiz. Yolları tekrar açtıracağız. Bu arada size doğanın güzelliklerini göstereyim. Burası Karadere mevkii.
Ekinlerimiz daha yeşil. Daha ortalama bir ayımız var tahminim. Evet. Burası kimyon. Kimyonlar zaten yeni çıkıyor. Mecbur yaprak gübresi desteği de vermemiz lazım biz buna. Hem otla mücadele hem kimyon çabuk güçlensin diye, çabuk büyüsün diye gübre atıyoruz. Kimyonlar hep yeni çıkıyor. Yeni çıkmış yani. Çıkmış. Büyümesi lazım. Hemen müdahale etmemiz lazım. Evet arkadaşlar. Bizim burası orman bölgesi. Burası Karadere mevkii. Kimyon hep yeni çıkmış.
Evet. Köyden aşağı yukarı 3 kilometre uzaklıkta bir arazideyiz. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi burası bir 30 dönüm tarlamızdı. Bitirdik. Bitirdik nihayetinde. Çok şükür. Allah'ım inşallah bereketli eylesin. Evet. Değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci ilacımızı dolduruyoruz. Bu attığımız ilaç hem yabani ot var hafif, onlarla mücadele, hem de kimyonun gelişmesi için bir yaprak gübresi. İsmini vermeyin, reklam olmasın. Tam gaz devam. Evet arkadaşlar. Gerçekten bayağı uzun oldu görüşmeyeli. Gerçekten bayağı uzun oldu. Ama inşallah bundan sonra güzel videolar çekeceğiz. İnşallah güzel videolar sizleri bekliyor. Suyumuz da böyle akıyor. Yani kurak da gitse bundan biraz daha azalır. Geçen bayağı bir karda çoğaldı su. Bayağı boru dolusu akmaya başlamıştı. Şimdi az. Arkadaşlar bir de derler ki bu su için aç karnına fazla içmeyin, karnınızı ağrıtır diyor. Öyle bir özelliği varmış. Nasılsa bir su bilmiyorum artık. Eskiler öyle söyler. Garip 640'lık çalışıyor. Hiç boş durmak yok ama. İlaç makinemiz 400 litrelik. Ortalama 18-20 dönüm yer atıyor.
Evet arkadaşlar. Şu anda Kartallık mevkiindeyiz. Burası da orman bölgemiz. Kimyonlarımız da işte. Bir tane otumuz var. Şu acımık diye bir ot. Şu ot. Şu gördüğünüz ota derin sürüm de dahil olmak üzere ne ilaç denediysek hiçbir şey kar etmiyor. Eğer ki bir bilginiz varsa lakin gerçekten mesajlara yazarsanız sevinirim. Gerçekten çok iyi olur. Çünkü bizi bıktıran artık bu ot. Bize mahsul de vermiyor bu ot. İlaçla müdahale ediyoruz. Derin sürüm yapıyoruz. Hiçbir şeyi kabul etmiyor. Hiçbir şeyin faydası yok. Ben de diyorum niye ilaç az kalmış? Tarla dağıt dedim sana. Evet arkadaşlar. Üçüncü depomuzu dolduruyoruz. Bir tane tarlamız kaldı. Ondan sonra da inşallah bizim köyde bir amcam var. Daha doğrusu amcamın oğlu. Onun bahçesinde bir tırmık işi varmış traktörle. Onu halledeceğim. Ondan sonra da vakit bulabilirsem büyük ihtimal kavun var benim, bir 30 dekar falan kavun var. 25-30 dekar. Onun arasına çapa çekmeye gideceğim. İnşallah buralardan da video çekerim size. Güzel görüntüler almaya çalışırız. Bakalım, devam. Evet arkadaşlar. Aşırı derecede yağmur yağdı. Aşırı derecede yağmur yağdı. İşlerimizi bitirdik ama çok güzel yağmur yağdı. Yağmura yakalandık şu anda. Bayağı ıslandık.
Şu karşıları hala batırıyor zaten. Çok şiddetli yağıyor. Büyük ihtimal dolu. Allah afatlardan esirgesin. Rahmet. Rahmetimiz çok güzel yağdı maşallah. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımızı beğenmeyi, abone olup paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.